Bağımlılık sadece irade zayıflığı değil, derin bir boşluğun yansımasıdır. Bugün bağımlılığı sadece davranışsal bir problem olarak değil, yaşamımızdaki eksiklikleri doldurmaya çalıştığımız bir semptom olarak keşfedeceğiz. Nietzsche ve Schopenhauer'un felsefi bakış açılarıyla bağımlılığın kökenlerine dair fikir yürüteceğiz. Bu yolculukta bağımlılıkların bizi nelerden alıkoyduğunu ve içsel boşluğumuzun nasıl bir yansıması olduğunu anlamaya çalışacağız. Bu videoyu iki part halinde yapmayı düşünüyorum. İlk videoda Nietzsche, Schopenhauer, Seneca ve Epiktetos gibi filozoflara değinerek bağımlılık hakkında kısa ama etkili bir şema çizmeye çalışacağım. Başlangıç olarak bağımlılık hakkında bugüne kadar duyduklarından daha farklı bir bakış açısıyla başlayalım. Bağımlılığı sadece irade zayıflığı olarak değil, daha ziyade birçoğumuzun başarısızca bastırmaya çalıştığı derin bir boşluğun yansıması olarak görmeliyiz. Bildiğin gibi genelde bağımlılığı davranışsal bir problem, basitçe insanların yapmayı seçtiği bir şey olarak düşünürüz. Peki sana bunun çok daha derinlerde yatan bir semptom olduğunu söyleseydim? İnsan doğası hakkında yaptıkları derin gözlemlerle Nietzsche ve Schopenhauer bize bu bakış açısını kavramamızda yardımcı olabilirler. Örneğin Schopenhauer, içimizdeki doyumsuz istemden her zaman daha fazlasını arayan ve asla tam olarak tatmin olmayan bir güç olarak bahseder. Schopenhauer, hazzı kendi içerisinde pozitif bir olgu olarak değil, acının geçici yokluğu olarak görür. Bir düşünelim, insan bir şeye bağımlı olduğunda sanki bu doymak bilmeyen istem duygusunu sürekli dizginlemeye çalışıyor gibidir. Kişiye anlık olarak gelen tatmin duygusu, arzular ve hoşnutsuzluklardan oluşan kısır döngünün içinde verilmiş bir mola gibi hissettirebilir. Fakat bu rahatlama geçicidir ve yakında daha fazlasını isteyerek geri dönecektir. Türkçe'ye ebedi dönüş olarak çevirebileceğimiz Nietzsche ile özdeşleşmiş düşünme konseptinde Nietzsche bizlere şöyle sorar: Eğer hayatlarımızı tekrar yaşama şansımız olsaydı tam olarak aynı şekilde, aynı kötü alışkanlıklar, hatalar ve zafer anlarımızla tekrar yaşamayı seçer miydik? Ona göre bağımlılık gerçeklerden kaçınmanın başka bir formu olabilirdi. Kendi hayat anlamını yaratmanın sorumluluğundan bir kaçış. Eğer bağımlılığına tamamen teslim olduysan bir şekilde en temel görevin olan varlığına ve yaşamına anlam vermek görevinden kaçmaktasındır. Bu senin sorman gereken soruyla yüzleşmekten ziyade bu alışkanlığının arkasına saklandığının göstergesidir. Bu bakış açısı bizleri içimizde hissettiğimiz o boşluk hakkında düşünmeye davet eder. Bizleri bağımlılıkların içinde konfor aramaya iten o boşluk duygusu olabilir mi? Bu dürtülere teslim olduğumuzda nasıl bir kaçış arıyoruz? Gerçek şu ki, içinde yaşamakta olduğumuz modern çağda kendimizi sıklıkla bolca seçeneğin ve uyaranın arasında gerçekten neyin önemli olduğunu anlayamadan kaybolmuş hissediyoruz. Bu amaç eksikliği, bu varoluşsal boşluk, bağımlılıkların ortaya çıkışı için zemin hazırlar. Bir kutup yıldızının, daha büyük bir amacın eksikliği uzun vadede bizim için daha zararlı olabilecek bir şey olsa bile, bu boşluğu anlık rahatlama veren herhangi bir şeyle doldurmamız için bizi zorlar.
Peki bu boşlukla başa çıkmaya nasıl başlayabiliriz? İlk adım, bağımlılığın varlığını kabul etmek ve bağımlılığı içimizde dolduramadığımız o boşluğun yansıması olarak görmeye başlamaktır. Bağımlılığımız aslında bir mesajdır, ruhumuzdan kopan bir çığlık ve şöyle der: Aslında bundan daha fazlasına, bizi gerçekten dolduran bir şeye ihtiyacımız var. Bağımlılığı ortadan kaldırmak yerine içimize bakmaya çalışıp şu soruya yanıt vermeye çalışmalıyız. Eksik olan ne? Tam ve eksiksiz hissetmek için yapmam gereken şey ne? Bu derin bir yolculuk, fakat şüphesiz ki bağımlılığın üstesinden gelebilmek için izlememiz gereken temel yoldur. Ve unutma ki bu yolculuk ve arayışta yalnız değilsin. Birçok insan izleyecekleri yoldan habersiz, kaybolmuş ve bir kaçış formu olarak bağımlılıklara sığınmış durumda. Ancak iyi haber şu ki, bu döngüden bir çıkış var ve bağımlılığı daha derin bir şeyin belirtisi olarak görmekle başlıyor. Öyleyse bu kendini tanıma ve gerçek amacımızı keşfetme yolculuğuna birlikte çıkalım. Tam şu anda kendine şu soruyu sormalısın. Bağımlılığım bana ne anlatıyor? Üzerine biraz düşün, kendine söylemeye çalış yahut bir kağıda yaz. Bağımlılığın daha derin sorunların bir belirtisi olabileceğini anladığımıza göre bu cevabın dönüşümümüze nasıl yardımcı olabileceğini birlikte keşfedelim ve kendi hayatlarımızın kontrolünü yeniden kazanmaya nasıl başlayabileceğimizi konuşalım. Stoacılar pratik bilgeliğin ustalarıydılar. Seneca ve Epiktetos gibi figürlere bakalım. Bu düşünürler yüzyıllar önce yaşamış olmalarına rağmen öğretileri günümüzde geçerliliğini hala koruyor. Onlar bize acının olayların kendisinden değil, bizim onları yorumlama şeklimizden kaynaklandığını öğrettiler. Örneğin Epiktetos der ki, aslında bizi rahatsız eden şeyler değil, bizim onlar hakkındaki fikirlerimizdir. Bu demektir ki sorunlarımız için dış dünyayı suçlamak yerine kendi içimize bakıp kendi inanç ve tepkilerimizi sorgulamalıyız. Bağımlılıktan bahsettiğimizde bu bakış açısına sahip olmak çok önemlidir. Sıklıkla kendimizi kendi tutkularımız ve güdülerimizin kurbanı gibi, sanki onlara teslim olmaktan başka çaremiz yokmuş gibi hissederiz. Fakat Stoacıların öğretisine göre bizler tutkularımız konusunda kontrol sahibi olacak güce sahibizdir. Onlara göre bağımlılık, insanın kendi kendisine dayattığı bir kölelik biçimidir. Seneca'da kötü alışkanlıklarımızın kölesi haline gelerek özgürlüğümüzü ve özerkliğimizi nasıl kaybettiğimizden bahsetmiştir. Kendimizi dürtülerden ve tutkulardan oluşmuş bir çembere zincirlenmiş ve bu zincirlerden kurtulmaktan aciz hissedebiliriz. Fakat bu zincirleri nasıl kıracağız? Stoacıların yanıtı net, irade kontrolü. Lütfen bu noktada yanılgıya düşme. İradeni kontrol etmek demek, bütün tutkularını bastırarak keyifsiz bir yaşam sürdürmek demek değildir. İradeni kontrol etmek demek, tutkularına hakim olmayı öğrenmek ve kendi değerlerinle uyuşan bilinçli tercihler yapmak demektir.
Anlık dürtülerimizin ve tutkularımızın oluşturduğu dalgalarda savrulmak yerine amacı ve rotası olan bir yaşam yaşamaktır. Bizler fırtınanın ortasında bile rotasını bozmadan ilerleyebilen ve nereye gitmek istediğini bilen bir kaptan tarafından kumanda edilen birer gemi gibi ilerlemeliyiz. Stoacılar için erdem gerçek özgürlüğe giden yoldur ve bu anlamda erdem ulaşılamaz ya da uzak bir şey değil, aksine iradeni kontrol etme, akıl ve bilgelik pratiğidir. Bu bir kendini tanıma ve sürekli gelişim yoludur. Peki günlük hayatımızda irademizi kontrol etmeye nasıl başlayabiliriz? Bunun için en önemli adımlardan biri düşüncelerine ve duygularına dikkat etmeye başlamaktır. Çoğu zaman bize gerçekten faydalı olup olmadıklarını bile sorgulamadan otomatik dürtülere kapılıp gitmemize izin veririz. Öyleyse harekete geçmeden önce bir an durup düşünmeye ne dersin? Kendine sor, bunu neden yapıyorum? Uzun vadeli sonuçları nelerdir? Bu basit öz farkındalık egzersizi, hedeflerinle uyumlu, daha akıllıca kararlar almana yardımcı olabilir. Eğer ki her şeyi aynı anda kontrol edemezsen, bunun için endişelenme. İrade kontrolü bir kas gibidir. Ne kadar çok pratik yaparsan o kadar güçlenir. Küçük adımlarla, küçük zaferlerle başla ve her ilerlemeyi kutla. Anahtar, tutarlılık ve öz şefkattir. Başarısız olduğunda kendini eleştirme, ayağa kalk ve denemeye devam et. Geminin kaptanının sen olduğunu unutma. Hayatının yönünü seçme gücüne sahipsin. Kötü alışkanlıklarının dalgalarına kapılıp gitme. Onlara hakim olmayı öğren. Bir bağımlılığa teslim olmak için çok cazip hissettiğin bir durumu düşün. Stoacıların öğretilerini uygulamak için atacağın ilk adım ne olurdu? Hayatının kontrolünü yeniden kazanmaya başlamak için bugün hangi küçük adımı atabilirsin? Şimdi bunun üzerinde düşünmek için bir dakikanı ayır ve cevabını yaz. Konuşmamıza devam ederken şimdi çelişkili görünebilecek ancak bağımlılığın üstesinden gelmek isteyenler için çok önemli olan bir temayı, acının büyümeye dönüştürülmesini inceleyelim. Burada Nietzsche bizlere bir kez daha devrimci hayat görüşüyle ilham veriyor. Bildiğiniz gibi Nietzsche acıyı ne pahasına olursa olsun kaçınmamız gereken bir şey olarak görmezdi. Onun için acı büyüme için bir fırsat ve kişisel dönüşümümüz için bir katalizördü. Bizi öldürmeyen şey güçlendirir. Nietzsche'nin en önemli aforizmalarından olan bu cümle, bizleri duyduğumuz acı ve çektiğimiz güçlüklerle olan ilişkimizi tekrar düşünmeye davet eder. Çektiğimiz zorlukların kurbanı gibi hissetmek yerine, bu güçlükleri evrimimiz için birer sıçrama tahtası olarak kullanmayı öğrenebiliriz. Bağımlılığını, yaralarını ve zayıflıklarını yansıtan bir ayna gibi düşün. Çoğunlukla duygusal acıdan, travma ya da öfkelerimizden kaçmak için bağımlılıklarımıza teslim oluruz. Peki ama bağımlılığımızı kendimizi tanımak için bir rehber olarak kullansaydık, ya bağımlılığımız kendi derinliklerimize dalmak için bir davet olsaydı, acıdan kaçmak yerine onu kucaklayabilir ve güce dönüştürebiliriz. Bu durumu sıradan metalleri altına dönüştüren bir simyacı gibi düşünebilirsin ama bu durumda sen acıyı bilgeliğe ve dayanıklılığa dönüştürüyorsun. Peki Bu içsel dönüşümü nasıl gerçekleştirebiliriz? İlk adım bağımlılığını düşmanın olarak değil, bir şeylerin değişmesi gerektiğine dair bir işaret olarak kabul etmektir. Sanki bağımlılığımız bize ideal olmayan ama bizi daha iyi bir yere götürebilecek bir yol gösteriyor gibidir. Dolayısıyla bağımlılığa karşı savaşmak yerine onu keşfetmeye başlayabiliriz. Bağımlılığa teslim olmak üzereyken ortaya çıkan duygu ve düşünceler nelerdir? Nelerden kaçınmaya çalışıyorsun? Hangi ihtiyaçların karşılanmıyor? Bu soruları sorarak kendini keşfetmek ve dönüştürmek için alan açmış olacaksın ve unutma, dönüşüm bir gecede gerçekleşmez. Bu sabır, cesaret ve öz şefkat gerektiren kademeli bir süreçtir. Kendinden mükemmellik talep etme ve her küçük zaferi kutla ve bu yolculukta yalnız olmadığını unutma. Birçok insan bu yolu çoktan kat etti ve çektiği zorlukları güçlü yanlara dönüştürdü. Sen de dönüştürebilirsin. Bu süreçte güçlü bir araç yazı yazmaktır. Bir günlük tutmaya ve deneyimlerin, duyguların ve düşüncelerin hakkında yazmaya ne dersin? Düşüncelerini kağıda dökerek kendine daha objektif ve derinlemesine bakma fırsatı vermiş olacaksın. Ayrıca günlüğünü ilerlemeni takip etmek, başarılarını kutlamak ve seni bağımlılığa götüren kalıpları belirlemek için kullanabilirsin. Bu basit egzersiz dönüşüm yolculuğunda güçlü bir müttefik olabilir. Hayatın iniş ve çıkışlardan oluşan sonsuz bir döngü olduğunu unutma. Hayatında sevindiğin ve üzüldüğün, kafanın net ve karışık olduğu anlar olacaktır. Ancak önemli olan gelişimini ve kişisel dönüşümünü aramaya devam etmekten vazgeçmemektir. Hepsinden ötesi, tam da Nietzsche'nin söylediği gibi, bizi öldürmeyen şey güçlendirir. Peki kendi dönüşümünün zorluğunu kabullenmeye ve bağımlılığını kendinin daha iyi bir versiyonu olmak için itici bir güç olarak kullanmaya ne dersin? Acı çekmenin seni gelişmeye götürdüğü zamanları düşün. O deneyimden ne öğrendin? Aynı metodları bağımlılığın üstesinden gelme yolculuğuna nasıl uygulayabilirsin? Bu konu üzerinde düşünmek için biraz zaman ayır ve vardığın sonuçları yaz.